Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarkı yazacağım. Küçük tatlı güzel bir şarkı yazacağım size. Yani şiir. Hani radyolarda olur ya. Şiirler gelir, adam konuşur ve arkadan bunun gibi sesler gelir. Ben Anneler Günü'ne özel bir şiir daha doğrusu söyleyeceğim. Siz de annenize bunun gibi güzel şiirler yazabilirsiniz. Canım annem, güzel annem. Seni gördüğümden beri ne gördüğüme şaşırıyordum. Ama şu an, şu yıl, bugün anladım ki sen benim hayat anahtarımsın. Sensiz ben bir hiçim. Sen olmasaydın ben de olmayacaktım. Güzel annem, canım annem. Evet arkadaşlar, bu kadar kısa bir video oldu bu. Ben annelere özel söyledim. Özellikle benim anneme. Siz de annenize bu uygulamayı, bunun gibi uygulamalar yapıp ustalaşıp şey yapabilirsiniz. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoya istediğiniz kadar size özel, bugün anneler günü olduğu için ne kadar isterseniz like ve ne kadar isterseniz abone atın. Hadi. Sizden bana görüşürüz. Görüşürüz.